Bugün rotamız Mimoza Koyu.
Yine gözlüğüm gözümdeyken.
<laughs> Bu sefer benim gözlüğüm yeni ve şık. O yüzden hiç tereddütsüz takıyorum.
Yapma yapma.
Durabilirsin. Gireceğim sonra geleceğim. Sen yanına gelene kadar kesme.
Geldim.
Dubai'ye gideceğim. Orada belki yaparım derinde bir şeyler diye düşünmüştüm. Gelebilirsin. Uzağa gitmeye gerek yok. Ben dalacağım.
Tamam, ben de
Mesela. Dalıp gelirsem çekebilir misin?
çekebilirim.
Geliyorum.
Tamam.
Biraz böyle çok çok çekersek en azından e, riskli olmaz. Bakarız yani, biri olmasa öbürünü kullanırım.
Tamam.
Mesela burada da yandan dalacağım. Yüzeceğim. Tamam mı?
Tamam.
Tarayacağım. Tamam mı?
Hazırım.
İnşallah oluyordur. Mesela oradan dibe daldırıp benim iş üstünde yürüyüşümü çekebiliriz.
Olur.
Çekiyor mu bu hala?
Evet.
Gel kendimizi çekelim. Suyun altında. Su çok güzel tuzlu olduğu için bizi kaldırıyor değil mi?
Evet.
Acaba suyun altındakiler iyi çıktı mı ya?
Ben çıkmıştır bakarsın.
Bakarım da işte şansım yok ki düzeltmeye.
Bir daha gideriz.
Hadi gel ikimiz birlikte suya dalalım. Bir, iki, üç. İpe tutunalım mı?
Yok gerek var mı? Varsa gideriz.
Bilmem. Daha rahat dururuz altında. Bir, iki, üç. Aa, dalgıçlar var burada. Evet.
Dans edeyim mi senle?
Evet.
Bak, çekiyor musun?
Hop. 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 Hop.
<laughs> Salsa.
Gözü çok yandı değil mi?
Evet, benim zaten gözlerim hep çok yanıyor.
Benim de yandı.
Yıllık izin hak edemiyorum. <laughs> Öyle öyle kaldı. Bir yerde üç yıla yakın çalıştım. Orada yirmi sekiz gün izin verdi. Onu da kullanamadım. Fırsat olmadı.
Ah, yoruldum. Hop. Düşüyordum ya. Bayağı düşüyorum.
<laughs>
Şu an göremiyorum çünkü. <laughs>
Ben görüyorum. İnşallah oram buram açılmıyordur.
İnşallah.
Beni tutsana, gidiyorum.
Öldün sen Hafize.
Ne?
Öldün sen Hafize.
Ne?
Öldün sen Hafize.
Hafize öldün sen.
Ah. Öldüm ben. Gözlerim yanıyor.
Benim de yanıyor.
Ah. Ah, tuzlu su. Ah.
Bunlara herhalde müzik koyarım.
Gözlerimi açamadım ha.
Bir de bu geniş açı diye yüzüm böyle diye çıkıyor.
Ne? Ne diye?
Bunu koyarım. <laughs>
Canavar. Canavar yiyor.
Köpek balığı.
Canavar yedi. Taş da kaydırayım sana.
Tamam. Çok güzel bir gün geçirdik. İyi ki geldik. En bu bu bölgedeki en severek geldiğimiz yer oldu. Çok güzeldi fakat çok sıcak. En İzmir'in sıcak gününde geldik.
kırk iki kırk üç civarı.
kırk kırk dört hatta galiba. Böyle bir günde geldik.
kırk beş.
O yüzden bence gayet de makbule geçti. Denizden çıkmadık. Bye bye.